Audio Jungle.
Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda çift ışık efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncesinde modelimi seçtim. Böyle bir fotoğrafım var. Fotoğrafı seçtikten sonra oradan Black and White seçeneğini seçerek fotoğrafımı siyah beyaz hale getiriyorum. Sonra yeniden Image Adjustments, buradan da Curves seçeneğini seçtikten sonra fotoğrafımın böyle orta tonlarını aşağı doğru çekerek biraz karanlık bir hale getiriyorum. OK diyorum. Bu seçeneğe bastıktan sonra Gradient seçeneğini seçiyorum. Gradient burayı 0 yapacağız. Rengimin soldan sağa doğru bir çizgi şeklinde geçmesini istiyorum. Buraya geldikten sonra buradaki yeri aşağı doğru çekip kapatıyorum. Sonra buradan rengimi seçiyorum. Mavi tonlar. OK diyorum. Buradaki kulakçığı böyle bu tarafa doğru, sola doğru çekiyorum. Buradaki ana hattı ayarlayacağım. Burayı da böyle çekiyorum. Modelime doğru yaklaştıracağım. Modelimin yüzünün yarısına kadar almasını istiyorum. O yumuşak geçişi siz ayarlarsınız. Hani bu da çizginin sertliğini, yumuşaklığını ayarlıyor. Böyle yaptığınız zaman biraz daha yumuşayarak geçiyor. Böyle yaklaştırdığınız zaman daha çizgi gibi. Biz yumuşak bir geçiş olmasını istiyoruz. O yüzden bu haliyle bırakıyorum. Şöyle biraz geriye doğru alayım. Şöyle, pardon. Tekrar buradan bastım. Burayı alıyorum. Modelimin yüzünün yarısına kadar gelmiş oldu. OK diyorum. Buraya da OK diyoruz. Şimdi bir kısmını tamamladık. Diğer kısmına da kırmızı tonlar uygulayacağım. Katmanımı çoğaltmak için isterseniz Ctrl J, isterseniz buraya artı işaretine basılı tuttuğunuz zaman katmanı otomatik çoğaltmış oluyor. Üstteki katmanı seçiyorum. Çoğaltmış olduğum katmanımı. Burasını 180 yapacağım. Şimdi tam tersini uygulayacağız. Yine buradaki renk paletine basıyorum. Hazırdı zaten ayarlarımız. Sadece burayı kırmızıya getiriyorum. Kırmızı tonlarda seçiyorum. OK diyorum. Buradaki ayarları yine kendiniz müdahale edebilirsiniz. Biraz daha böyle birbirine geçsin renkler. OK diyorum. Buradan da OK diyoruz. Şimdi bu iki katmanı seçtikten sonra harmanlama modumu Color'a getireceğim. Böyle bir keskin bir renk elde etmiş olduk. Bu keskin rengi yumuşatmak için fill değerini 60'a çekiyorum. Biraz daha yumuşadı fotoğrafımız. Sonra bu iki seçili renk katmanımı tekrardan çoğaltıyorum. En üstteki katmanları bu sefer harmanlama modunu Soft Light'a getireceğim. Soft Light seçiyorum. Bunun da değerini biraz daha böyle düşürüyorum. 40'lara kadar getiriyorum.
Sonrasında en üst katmanım seçiliyken buraya basıyorum. Buradan brightness ve kontrast ayarı var. Kontrastı biraz düşürüyorum. Brightness'ı da yine en üst katmanım seçiliyken tekrar buraya basıyorum. Burada da curves ayarı var. Buradaki curves ayarına geliyorum. En üst taraf anlatmıştım diğer derslerde. Parlak alanları etkiler. Işıklı alanların ışığını daha çok arttırır. Alttaki katmanda, alttaki çizgide siyah yerlere etki eder. Birazcık daha böyle parlaklığı açmasını istiyorum. Orta tonları da biraz daha kısıyorum böyle. Biraz daha gizemli bir hava katıyorum fotoğrafıma. Tekrardan kapattım burasını. Ve fotoğrafım hazır olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.